Merhaba arkadaşlar, çok önemli Dogecoin haberlerini sizlere okuyacağım. Arkadaşlar, Elon Musk McDonald's'ta bir teklif vermişti. Demişti ki e, eğer Dogecoin ödeme yöntemi olarak kabul edersen Happy Meal'i televizyonda yiyeceğim dedi. E, yani senin reklamını yapacağım demek istemiş burada. E, ancak McDonald's'ta bu teklifi reddetti ve dedi ki Dogecoin'i ödeme yöntemi olarak kabul etmeyeceğim dedi. Ancak çok önemli bir gelişme oldu. Başka bir burger şirketi, başka bir fast food şirketi, aynı McDonald's gibi dedi ki eğer Elon Musk bu tweet'i retweetlerse Dogecoin'i kabul edeceğim, Dogecoin'i ödeme yöntemi olarak kabul edeceğim diye bir tweet attı. Bu çok önemli bir gelişme arkadaşlar. E, ve böyle e, Dogecoin'in ödeme yöntemi olarak kabul edilmesi gerçekten Dogecoin için olumlu bir şeydir arkadaşlar. Şimdi e, haberlerimizi okuduk. Şimdi analizimize geçelim. Arkadaşlar Shiba, ay Shiba demişim. Dogecoin e, biraz daha düşecek arkadaşlar. Biraz daha sert düşüşler yaşanacak. Tam olarak tam on dört sente kadar gerilemesini, düşmesini bekliyorum. Analizim bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Like atarsanız da sevinirim.